Ye temizle dede temizle. İşin ne senin ya, işin ne? Sen bundan sonra temizlikçisin dedeciğim. İyice sil o yerleri, iyice sil. Karlar çıksın hep. Aynen öyle dede. Temizle. Babamdan yediğin dayak uğruna temizle. Ay çocuklar. Şşt. Dedenizle ne biçim konuşuyorsunuz bakayım siz ha? Aa, şşt. Kime diyorum ben? Kime? <laughs> Lady sen nasıl düştün? Sen kocaman pitbullsun ha. Çocuklar. Şşt. Alo. Tamam dur. Dur GTA 5 cıvıttı dur. <laughs> Ne oluyor lan? Ha? Hayatımda hiç bu kadar hızlı videonun girişi yapma ihtiyacı hissetmemiştim. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Arkadaşlar size bir iyi bir kötü haberim var. İyi haber, bugün Pitbull'un hayatında bizi bomba bir bölüm bekliyor. Kötü haber, videonun girişi erken geliyor. Tüh! Ben 15. dakikada giriş yapacaktım. <laughs> Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir videoyla daha devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull'un hayatında gördüğünüz gibi beyaz Pitbull Jack ailemize geri döndü. Çünkü siz bir önceki bölümde acayip derecede destek çıkmışsınız arkadaşlar ve Jack'i yalnız bırakmamışsınız. Ben gerçekten de bu sonucu beklemiyordum. Ya diyordum ki beyaz Pitbull Jack kesin atılır aileden, böyle 3-5 bölüm buzlu bölüme gider, bir şeyler olur, orada eğitim alır falan. Ama siz arkadaşlar bunun önünü direkt <laughs> kestiniz. Ve beyaz Pitbull Jack gördüğünüz gibi ağzında vilada sopası, ne yapıyor? Temizlik yapıyor. Çünkü arkadaşlar beyaz Pitbull Jack bundan sonra ailemizin en düşük rütbeli üyesi. Arkadaşlar maalesef ki son dövüşten sonra ailemizin hiçbir üyesi aslında beyaz Pitbull Jack'i ailede istemiyor. Ama sizin yoğun istekleriniz üzerine ailemizde kalacak ve bugün çok manyak bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Çünkü yavruları görüyorsunuz. Anneleri şu an onları azarlıyor. Çünkü maalesef ki beyaz Pitbull Jack'le dalga geçiyor yavrular. Arkadaşlar bakalım bizi bugün yine nasıl bir bölüm bekliyor. Bu arada video başlamadan, daha doğrusu bölüme geçmeden hemen aşağıdan bir like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız ne oluyor? Pitbull'un hayatı daha hızlı geliyor. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Siz de sevgime karşılık olarak bir like atabilirsiniz bence. Atamaz mısınız? Canınız sağ olsun, ne olacak? Aman. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görün. Bana bakın. Bir daha sakın ama sakın dedenizle dalga geçmeyin, tamam mı? O sizin büyüğünüz. Büyüğünüz. Allah Allah. Niye? Büyük büyük diyorsun ama babacımı neredeyse dövecek de öldürecek de anne. Yani hikayeyi siz anlattınız. Biz küçük olduğumuz için uyuyorduk, göremedik. Yani dedem artık en düşük rütbeli aile üyesi. Biz bile ondan yükseğiz değil mi babacığım? Öyle yap. Şşt lan. Dedenize işkence etmeyin eşşoğlu eşekler. Tamam, siz ondan yüksek olabilirsiniz ama sonuçta o sizin dedeniz. Saygılı olun. Oh, oh. Koskoca beyaz Pitbull Jack be.
Kim derdi ki onu bu hallerde göreceğiz? Cık, görüyor musun Kaos? Ne oldum demeyeceksin bu dünyada. Ne olacağım diyeceksin. Yani Allah sana öyle bir sopa vurur ki ayağa kalkamazsın. Kardeşimden yediği dayaktan sonra bence Beyaz Pitbull Jack iyi bile ayağa kalktı. Ya kusura bakmıyorsun değil mi amca? Yani babam sonuçta, ben istediğim gibi gömerim.
Yok estağfurullah, ne kusuru. Haklısınız. Abim bunları hak etti. Lakin o yine de benim abim. Onu böyle görmek beni üzüyor. Abi bırak istersen ben sileyim, bırak. Bırak abi.
Dokunma. Dokunma Kratos. Bu iş benim işim, tamam mı? Ben bunu hak ettim. Bu işi hak ettim. Ben ailenin en sefil üyesi olmayı hak ediyorum.
Ya deme öyle şeyler abi, deme. Sen böyle şeyler hak etmiyorsun, tamam mı? Bir yanlış yaptın. Nereden bilecektin sen senin seni kandırdığını? Yani bu her hayvanın başına gelebilir. Terminatörün de başına gelebilirdi.
Olabilir. Lakin benim başıma geldi Kratos. Benim. Ve bunun yükünü çekmek zorundayım, tamam mı? Çok ileri gittin. Çok kardeşim. Şayet oğlum Terminator küçük prens demeseydi onu orada öldürecektim. Bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunun farkında mısın sen? Evladıma kıyacaktım. İyi. Tamam anne, anladım ya, anladım. Allah Allah. Bir daha dedemle dalga geç. Venom amca. Venom abi geldi. Venom abi. Venom abi. Amca niye dedim ben bu hayvana? Venom abi. Venom abi geldi lan korsancı yer. Venom abi. Amca diyesim geldi resmen. Venom abi. Fırtına abi de gelmiş. Venom abi. Fırtına abi. Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Allah'ım. Venom abi ne kadar şekil, ne kadar şekil. Ne haber ufaklıklar? Ha? Ne yapıyorsunuz? Göz kırptı. Bana göz kırptı. Hayır oğlum bana. Gel sana niye kırpsın? Sen de hoş geldin Fırtına abi. Hoş geldin. Devrilmiyor da lan. Hayvan gibi ha. Hadi. Benim abiler geldi. Terminator Junior. Sana kim suya girebilirsin dedi ha? Kim dedi? Ay, Venomlar mı geldi? Hoş gelmişler. Gelebilirler, ne var yani? Allah Allah. Çık bakayım sen ya. Çık. Ne yapıyorsunuz çocuklar ya? Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun ha? Yeah, Ali ne yapacağım? Venom abi, ben onu çok seviyorum. Aşırı havalı bir pitbull. Olabilir oğlum, olabilir. Venom abini seviyor olabilirsin de bu kadar da fazla değil mi ya? Allah Allah. Tamam yani. Ay hoş geldiniz çocuklar. Hayır olsun Venom, suratın niye asık? Yeah, hoş bulduk teyze, hoş bulduk. Niye olacak Lady teyze? Yani ayıptır söylemesi, okulda sürekli kalıyor da bu Venom. O yüzden. Ailenin en zekisi olarak biliyordu ya. Aslında ailenin en zekisi benmişim. Takdirle geçti. Dede. Senin ağzında niye sopa var? Sopa yutmuş gibisin dedeciğim.
Niye olmasın evlat? Niye olmasın? Çünkü temizlik yapıyorum. Ben temizlikçiyim. Ben de bulaşıkçıyım. Ya dede senin ağzında ne işi var onun ya? O ne öyle? Sen niye ağzında tutuyorsun onu? Bu mu? Bu esasen baktığında laptop. Ama öyle durmuyor değil mi? Dizüstü bilgisayar vallahi. Neye benziyor lan? Görmüyor musunuz? Buraya bir kan lekesi dökülmüş, onu temizliyorum. Allah Allah. Hayatta temizlik yapan hayvan mı görmediniz? Anlamadım ki. Ben bu evin temizlikçisiyim artık. Ona layığım çünkü. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir şey mi dedik sanki? Niye böyle davranıyor Lady teyze? Mike amca. Baba. Ne oldu dedeme? Bir şey mi oldu? Hoş geldiniz evlat, hoş geldiniz. Uzun hikaye valla. Nereden başlasam bilmiyorum ki. Venom abiler geldi. Venom abiler geldi. En sevdiğim abiler. Ve ben biliyorum. Ben anlatayım Kasım amca. Dur dur dur. Geliyorum geliyorum. Hadi oğlum hadi terminatörü çıkarsın hadi. <laughs> Oha! Onu nasıl yaptım lan ben? Venom abi ne oldu biliyor musun? Babamla beyaz pitbull Jack dedem kavga ettiler. Bir kavganın sonunda babam dedemin ağzını yüzünü kırdı. Aileden atıyordu ama son anda işte birkaç tane adam şey demiş, atma falan yazmış yorumlarda. Ondan dolayı... <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yeah, benim yüzesim geldi. Atma falan demişler işte ondan sonra Allah. <laughs> Ay oyun gibi senin ben. İyi işte babama karşı kaybedince dövüşü. Babacım da ona dedi ki sen o zaman hademi ol.
Yalan yanlış anlatma bakayım. Büyük amcasının küçük fındığı. Öyle olmadı çocuklar. Bu arada tanışalım. Ben sizin büyük amcanız Kratos'um. Beyaz Pitbull Jack'in kardeşiyim.
Ve Beyaz Pitbull Jack'in kardeşi, dedemizin kardeşi mi var? Kardeşiyim dediğine göre eltisi var. Allah Allah, görmüyor musun? Var diyor işte. Tanıştığımıza memnun oldum amca. Büyük amca.
Öyle kuru kuruya tanıştığıma memnun oldum amca olur mu? Gelin bakayım. Pitbull ailesi geleneklerinde pati öpmeden tanışma eylemi asla gerçekleşmez. Patimi öpün.
Ya yemin ediyorum var ya, şu aileyle ilgili en sevmediğim şey bu patileri öpmek Velo. Amcasının tuvalet terlikli kılıklısı. Öp bakayım sen, öp. Vay vay vay. Ortamın yakışıklısı geliyor. Ben siz bir şeyler öpmüyorsunuzdur inşallah. Ben de öpmeye geldim de. Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buraya? Akrebim. İyi. Akrep abi. Akrep abi de geldi. Ailenin en güzel günü. Bütün büyük pitbulllar evde. Vallahi. Lan ben oynamayayım da kim oynasın ya? Oyna Terminator Junior, oyna. Ay Terminator Junior. Sana ne oluyor da sen oynuyorsun ya? Ne saçma bir çocuk bu. Allah Allah.
Hoş geldiniz Akrep, hoş geldiniz. Ne oluyor siz böyle birden sözleşmiş gibi toplandınız ya?
Patinin tadını duyunca tabii geldi hepsi. Kratos amcalarının patisini öpmek istiyorlar. Öpün bakayım.
İyi, vallahi biliyorsun yani Venom. Bu patilerden kaçış yok. Öp deniyorsa öpeceğiz. Öpeyim. Tanıştığımıza memnun olduğum Kratos büyük büyük amca. Bu ne ya? Osuruk gibi kokuyor. Ya biriniz de yıkayın şu patilerinizi kardeşim ya. Yani tuvalete elinizi değdikten sonra yıkamıyor. Ne yapıyorsunuz ya? El mi? Sanırım pati demek istedin değil mi? Ha? Fırtına. Öpeyim Kratos amca. Merhaba. Şop hop hop. Yalnız ben senden önce geldim. Çekil. O patiyi önce benim öpmem gerekiyor. Çekil. Öpeyim Kratos amca. Ne yaptığını sanıyorsun birader sen? Hadi artık çık ya çık. Ah! Temizledim sonunda kan lekesini. Temizledim. Bir de diyorsunuz ki senden çöpçü bile olmaz. Gördünüz mü Lady? Çıkarttım. Tanıştığımıza memnun oldum Kratos amca. Sevdim ben seni. Ne avlayıp duruyorsun birader? Ne var? Senden önce ben vardım. Lan bana bak. Şşş. Sen benden küçüksün ha. Beni nasıl iteklersin lan? Ne diyorsun oğlum? Senden önce ben doğdum lan. Ben doğdum. Hey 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 hey. Şşş, çocuklar çocuklar. Sakin olun. Ne yapıyorsunuz lan? Harbiden ha. Şşş, torunlarım. Ne yapıyorsunuz? Ben daha yeni yaptım temizliği. Şşş. Bir dakika baba bir dakika. Bu hayvan kaşınıyor herhalde. Ah! Lan sen kimsin de bana saldırıyorsun lan? Şşş, çocuklar çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Hey! Burada yetişkinleriniz var. Ne yapıyorsunuz? Yemin ediyorum var ya, şu aileden normal bir tane bile yavru çıkmıyor. Çıkmıyor kardeş. Kratos amcayı da baydılar.
Aa, amcanız öldü. Amcanıza bir bakın büyük am... Hiç iplemiyorlar da. Numara yapayım dedim.
Ye! Yerim onlar. Amcaların amcası ya. Yerimi. Onları ayırmaya yalnızca benim gücüm yeter. Ye! Şuradan bir çıkabilirsin. Çıkabilir. Çıkarım değil mi abi? Ne oluyor şu an? <laughs> Suyun altında kaldık değil mi? Tabi. Tabi anasını satayım. Tövbe estağfurullah. Yeah! Abiler! Abiler durun durun durun, yapma yapma. Yapma Venom abi. Yapmayın durun. Bak ikiniz de suya düştünüz. Tamam suda devam etmezsiniz artık. Durun. Ben sizin ne yapmanız gerektiğini biliyorum. Ah! Öldün oğlum sen. Öldün. Sen kimsin bana bulaşıyorsun lan? Asıl sen kimsin bana bulaşıyorsun lan? Ha? Ben senden daha büyüğüm oğlum. Bana nasıl saygı göstermezsin lan? Beni nasıl sıradan itersin? Abo, araya girmezsem fena kavga çıkacak. Abiler, abiler durun durun. Yapmayın yapmayın. Tamam, tamam abi durun. Abi ne yapıyorsunuz ya?
Harbiden de ne yapıyorsunuz ha? Aranızdaki çocuk kadar olamadınız. Gelip altı üstü amcaların amcasının patisini öpecektiniz. Hepsi o.
Terminatör, yeğenim. Gelip bir yardımcı olmayacak mısın?
Hayır amcacım, hayır. Çocuklarla falan ilgilenemem. İçimde geçmek bilmeyen bir öfke var. Oğlum, gözlerimin kırmızısı gitmiyor. Biraz lastik ısırmam lazım. Bu bölüm ben yokum.
Ne demek ben yokum? Evi düzenleyen sendin. Sen olmayınca kim düzenleyecek bunları? Allah Allah. Ya abi, evimizin büyüğü olarak bir pati mi atsan?
Olur Kratos, olur. Atayım. Evin büyüğü olarak pati atmamın vakti geldi. Şöyle dolduralım. Şurayı sileyim. Burada kan var. Bunu diyorsun değil mi?
Ya ne kanı abi, ne diyorsun? Bu da iyice temizlikçi oldu, kafayı yedi. Çocuklar, şşt. Ben sizin büyük amcanız olarak böyle bir kavgaya izin vermem. Çekil bakayım küçük, çekil. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ha? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Önce o başlattı amca. Önce o başlattı. Hayır, sen başlattın. Beni sırada itemezsin, tamam mı? Kimse beni itemez. Amca, bunların hiçbiri benden güçlü değil, tamam mı? Ben burada Terminatör amca hariç herkesi döverim. Yani seni tanımıyorum Kratos amca. Sen belki beni döversin ama herkes döverim geriye kalan. Ne diyor lan bu velet? Şşş, Mike. Senin veledin iyice uçmuş. Ben bunun bacaklarını kırarım ha. Ne oldu Tyson? Ne oldu? Evladımın azameti karşısında bir sıkıntı mı yaşadın? Aslan oğlum benim. Tamam. Sakin ol oğlum. Kimseyi dövme. Dövebileceğinden değil de sen yine de fazla açılma akrep. Yani Venom aslan gibi bir oğlandır. Ya tamam öyledir falan da kaos. Şimdi yani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Akrep daha yiğit. Ya şimdi Mike abi. İyisin hoşsun da biraz boşsun yani. Venom bir kere aslan gibi dövüşüyor. Okulunun birincisiydi birincisi. Bu dönem biraz kalmış, notları kötüymüş öyle dedi Fırtına ama. Yani benim oğlum senin oğlunu döver. Allah Allah. Bence benim oğlum seninkini döver. Var mısın akşamına bir arena dövüşüne? Olur abi olur. Dövüşsünler tamam, kozlarını bölüşsünler. Ya siz ne diyorsunuz Mike? Kaos? Kafayı mı yediniz? Sizler yetişkinler olarak mantıklı davranmanız gereken... Ya Terminatör! O orada lastikle uğraşıyor. Ailenin büyüğü dediğimiz beyaz pitbullcek yerde kan siliyor. Ya Tyson sen geriye kalıyorsun. Bir şey söyle. Vallahi beni bu deliliklerin içine hiç alet etmeyin. Benim burada işim gücüm yok. Ben gidiyorum. Kolay gelsin. Görüşürüz. Manyak lan hepsi. Yok ben onu döverim de, yok ben bunu döverim de, ailenin en güçlüsü. Hepsi egoist, hepsi. Bunların hiçbirinden adam olmaz. İçlerinden ben çıkmışım. Ben de nasıl çıkmışım bilmiyorum ha. Yemin ediyorum. Yani bir akıllı benim. Ajan köpeğim oğlum. Böyle şeylerle işim olmaz.
Bu yağmurlu havada bu akşam toplanmamızın bir sebebi var. Ailede uzun zamandır devam eden gerginliğin bir neticeye kavuşması.
Ben ailede bu kadar zamandır yokum ama anlatıldığına göre fırtınayla akrebin arasında bir sorun varmış. Bu sorunun düelloyla çözülmesi gerektiğini iki tarafında babaları onayladı. O yüzden bugün dövüşülecek.
Aynen öyle yaptık Kratos amca, aynen öyle. Akrep oğlum, yok et şu kaosun evladını, yok et. Dayağını yesin de aklı başına gelsin. Mike abi, kaosun evladı falan ne biçim konuşuyorsun sen küfür eder gibi. Şşş Venom, oğlum, Terminator amcan seni zamanında eğitimlerin yanına götürdü. Yani ondan 3-5 eğitim aldın. Hadi oğlum, hadi göster kendini. Terminator kardeşim, sen gelmiyor musun? Bu bölüm ben yokum abicim. Beni saymayın. Hala gözlerimin kırmızısı geçmiyor oğlum ya. Hala geçmiyor. Ben bu bölüm devre dışıyım abi. Bölüm sizde. İyi o zaman. Bakalım benim oğlum mu daha güçlüymüş, akrep mi? Hep birlikte görelim. Akrep yeğenim, seni severim ama geçmiş olsun. Niye? Asıl dedeme geçmiş olsun. Dedeciğim. Arka tarafta bir sürü pislik var, gel. Bak bunları temizlemen gerekiyor. Ha? Arkada bir sürü pislik mi var? Geldim geldim torunum geldim. Nerede bakayım pislikler? Bunlar ne lan? Bunlar daha önceden burada yoktu. Niye? Dedeciğim. Onları ben yeni çıkarttım yeni. Fırından sıcak sıcak çıktılar. <laughs> Yani dedeciğim temizle lütfen. Aa geldim Korsan Junior, dövüş başladı mı lan? Yok henüz başlamadı. Birazdan başlayacak da. Oğlum sen dedeme niye işkence ediyorsun lan? Niye durduk yere pislik çıkartıyorsun ha? E ben gördüm. Yukarıdaki Rottweiler'ın pisliklerini toplayıp getirmişsin buraya. Ki babamıza saldırdığına saysın. Vallahi az bile yapıyorum ha. Beyaz Pitbull'caki köle gibi kullanıyorum.
Pekala bayanlar ve baylar, toplantımızın sebebini biliyorsunuz. Gong sesiyle dövüş başlar. Temiz bir dövüş olsun, tamam mı? Adil bir şey istiyoruz ve... Aman Allah'ım. Başladı oğlum, gongu daha yeni çalmıştım. Tövbe estağfurullah. Oha! Venom resmen sert başladı.
Nereye sert başlıyor ya? Nereye sert başlıyor amca? Şimdi görürsün. Akrep var ya. Akrep! Akrep hadi sene oğlum. Hadi sene kalksana lan. Aa! Kalkacağım baba. Kalkacağım. Biraz zor kalkarsın amcasının aslanı. Biraz zor. Çünkü Venom'un özel eğitimleri... Nasıl lan? Özel eğitim mi? Özel eğitim dediğin şey bende de var amca. Bende de var. Ruah! Benim de kendime has eğitimlerim var. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Bu saldırılar ne? Hiç görmedim. Ben de öğretmedim sana bunu. Sen öğretemezsin zaten baba. Sen öğretemezsin. Ben bu eğitimi Sibirya'da aldım. Hani? Sibirya'da mı aldın? Bu ısırıklar ne lan? Oğlum benim verdiğim ölümsüz eğitimi hiçbir şey yaramıyor.
Bu ne lan? İlk defa bu kadar değişik bir eğitim görüyor. Hadi seni Venom abi. Hadi seni. Döversin sen. Döversin. Nereye dövüyor oğlum? Görmüyor musun? Oha! Lan Fırtına abiyle birlikte dövecek akrep resmen. Akrep abi kralsın. Bir daha. Bana dalaşırken iki kere düşün. İki kere. Duydun mu? Ah! Çekil Kratos amca, çekil. İki kere düşün. Ve bir daha sakın ama sakın bana artistlik yapma.
Gözlerime inanamıyorum. Savaşın galibi Akrep. Den nasıl? Dayak yiyordun ama sen. Abi dayak yerken birden nasıl yaptı? Abi sen ne yapıyorsun?
Ütü yapıyorum Kratos, ütü. Ne yapıyormuş gibi duruyorum. Yavruların pisliğini temizliyorum.
Abi burada dövüş olurken mi? Gerçekten. Dövüşün galibi Akrep. Gerçekten de şok içindeyim.
Venom, ya, ben söylemiştim. Ben söylemiştim. <laughs> Kaos takıldı. Ben söylemiştim. Benim oğlum efsane demiştim. Aslan oğlum benim. Sibirya'dan eğitim aldın demek ha? Kral. Oni. Bak lan sen akrebe. Kendini geliştirmiş ha. Videonun sonuna geldik. Ama ben o eğitimi merak ettim. Daha önce şöyle saldırılar görmedim. Ne eğitimi almış lan bu? Oğlum merak ettiğiniz o soruyu cevapladık ama akrep bizde yeni bir merak uyandırdı. Bu nasıl bir eğitim lan? Nasıl bir eğitim? Nereden almış bu eğitimi? Hani? Videonun sonu. Videonun sonu ama bir dakika dur. Bu pisliklerin sonu değil. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Terminator Junior, senin midenin içinde kazan mı var? Nasıl bu kadar çok pislik yapabilirsin? Neyse, videonun sonu. Ben bugün temizlikçi oldum gördüğünüz gibi. Ulan yemin ediyorum kendimi çok gereksiz hissediyorum ya. Ben aileye böyle dönmek istememiştim ki. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün dolu dolu bir Pitbull'un hayatı bölümüyle karşınızdaydım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce Beyaz Pitbull Jack'in ailemiz içindeki yeni konumunu gördük. Daha sonrasındaysa eve sürpriz ziyaretler oldu ve nihayet sizin uzunca zamandır beklediğiniz Akrep vs Venom kapışması da gerçekleşti. Arkadaşlar Venom'un kazanacağını beklerken Akrep bizde bir şok etkisi yarattı ve çılgın bir eğitimle çıka geldi. Gördüğünüz gibi Venom'u çok fena dövdü ve Terminator bu eğitimi aşırı merak etti. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce bu eğitimi biz de almalı mıyız? Akrep'in aldığı eğitimin sırrı ne acaba? Kimden aldı bu eğitimi? Ben aşırı merak ediyorum. Şayet siz de merak ediyorsanız ve bir sonraki bölümde bunu öğrenmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şayet bunları yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Zorlanarak ağzındaki o sopayla pislik temizleyen Beyaz Pitbull Jack ailemize belki de normal dönebilir. Şaka, kolay kolay dönemez.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sessiz ol Süleyman, sessiz ol. Aç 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 aç. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Köpek gördü oğlum. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol Süleyman, hızlı ol. Hadi lan, hadi lan. Hadi açıl, açıl. Aa! Aa! Isırdı lan, ısırdı. Kaç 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 kaç. Oğlum ısırdı lan, ısırdı. Allah kahretmesin. Tofaş burada kalsın, Tofaş burada kalsın. Aa! Isırdı lan. Pitbull ısırdı. Allah kahretmesin. Oğlum çok fena. Lan Tofaş'ı çekmem lazım oradan. Tofaş çekmem lazım. Aa, çok fena ısırdı. Aa! Kalk Süleyman kalk. Şimdi oynamaya vakit yok. Koş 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 koş. Tofaşı oradan almamız lazım. Koş. Atla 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 atla. Bu manyak köpek görmeden atla. Bin şöyle bin, hop dön dön dön. Bunun sesi niye hala BMW lan? Allah'ım oyunun azizliği. Şöyle çek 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 çek. Oğlum lan ayva yedik lan, ayva yedik. Ah, fena ısırıldık. Bunu böyle inşaata bırakayım. Şöyle bıraksam bir şey olmaz. Yarın alırım ben bunu. Allah'ım yarın tatil zaten. Kimse gelmez oğlum. Pazar günü kim çalışacak? Koş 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 koş. Uzamamız lazım, uzamamız lazım.